Oosterwolde'yi attıran oyuncu, o oyuncunun bir pozisyonu var orta sahadan, bütün defansın arasından orta saha oyuncusu diagonal pas attı.
Evet. Hangi? Hop.
O ilerliyor gidiyordu. Şimdi bunlara çözüm bulmak lazım hocam. Sen bunlara çözüm bulamadıktan sonra bu lafların hiçbir camianın hiçbir bireyini tatmin etmiyor. Ben sana söyleyeyim. Maalesef böyle yani. Hani sana, ismine, cismine, Mourinho markasının büyüklüğüne saygı duyuyoruz. Sana güveniyoruz. Seni destekliyoruz. Sana güvenmek zorunda hissediyoruz. Çünkü bizi şampiyon yaparsan sen yapacaksın. Çünkü seni, bana soracak olursan, senin bu formunla, geçen sene ve bu seneki başlangıç formunla senin bizi şampiyon yapabilme ihtimalin zor.
Çok zor.
Ama yönetim kurulu senden yolları ayırmak istemediği için bizler de sana güvenmek zorundayız ve desteklemek zorundayız. Ben böyle düşünüyorum. Ben Süper Lig'de Fenerbahçe'yi kimlerin şampiyon yapabileceğini biliyorum. Hangi hocaların. Ama benim başkanım ve arkadaşlarım bilmiyor. Bilmiyor ki onlara gitmiyor. Bilmiyorlar. Ama senin de bu açıklamaların şu maçı seyrettiğimiz zaman da tatmin edici değil.
Hiç değil.